Emre ne o? Ne buldun? Ah, scooter'ın gidiyor. Koş koş gidiyor. Nereye park edeceksin? Ah, ama baksana burada ne yazıyor? Park yapılmaz.
Park anne burada.
Ama bak park yapılmaz diyor. Park edilmez. Park etmemen lazım.
Arabalar park edilmez.
Evet.
O kadar park edilmez oldu.
Şuraya geç, araba geliyor. Şu tarafa.
Kedi park etmek yasak.
Yarış yap. Hadi Emre, başarabilirsin. Yetişebilirsin, kazanabilirsin. Emre beni bekle. Hemen gitme, orada bekle. Oo, dubalara bak sen. Tutulamıyorsun. Kumdan çıkman lazım.
Gitmiyorum.
Gitmiyor. Git artık.
Kedi nereye gidiyormuş?
Kedi evine gidiyormuş. Aa kedi. Aa, kedinin bebekleri var. Bak bakalım kediye. Kedi merhaba. Bak kedinin bebekleri var.
Kedinin bebekleri.
Kedinin karnında bebekleri varmış. Oo, çok tatlı. Değil mi?
Evet.
Evet.
Altında mı bebek?
Arkanda. Hayır, karnında, kedinin karnındaymış.
Ne yapıyor kedi?
Evet. Kedi orada ne yapıyor biliyor musun? Bak, çöpün üstünde. Hadi bu tarafa gel. Onları rahat bırakalım. Hadi gel oğlum. Emre gel. Takip et beni.
Basa burada bu var. Burada bu.
İleride.
Nerede hangi
Oo, gidemiyor Emre kumdan. Bu tarafa dön. Artık gidebiliyorsun sanki. Gel gel gel.